Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün keçiboynuzu fidanı ile alakalı bir videomuz olacak ki çok sorular soruluyor. Arkadaşlar, keçiboynuzu harnup fidanı alırken dikkat etmeniz gereken en önemli husus şu. Fidanı aldığınız yerde şayet altında bir toprakla ilişkisini kesmiş bir naylon branda benzeri bir materyal yoksa o fidanı almayın arkadaşlar. Geçen bundan bir ay önceydi arkadaşlar. Ekim ayında bir arkadaşım ekim yaptı. Yarısı kurudu. Sebebi sadece şu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şunlar fidan. Burada torba olduğuna bakmayın. Toprak olduğuna bakmayın. Şurası altta şey var. Branda. Şöyle arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Şurası branda. Arkadaşlar, aldığınız fidanın altında mutlaka, tekrar söylüyorum, branda, naylon benzeri herhangi bir materyalle toprakla ilişkisi kesilmemiş bir fidan tercih etmeyin. Sebebi şu. Keçi boynuzunu biliyorsunuz arkadaşlar. Dip köke köklü bir ağaç. Suya dayanma, yani susuzluğa dayanma sebeplerinden bir tanesi de budur. Dip köke gider devamlı, saçak kökü de vardır ama devamlı dip köke gider arkadaşlar. Metrelerce aşağı iner. Dolayısıyla bu fidanlar da çok dip kök yaptığından dolayı keseden çıkar, su deliklerinden toprağa dip kökünü salar. Dip kökünü oluşturduğunda arkadaşlar bu fidanı ne yapacaksınız? Bir başka yere götürürken dip köklerini kırmak zorundasınız. Yani ana köklerini kırmak zorundasınız. Kırdığınızda ne olur? Bakın. Örneği var. Şöyle dip kökü oluşturmuş şu fidan. Bu bir örnek fidan arkadaşlar. Bu bizim fidanımız değil. Dip kökü toprağa geçmiş bir tane fidanımız. Ne olmuş? Dip kökünü 2 ay önce kırıldığında, bu komşunun bir fidanı. Ben size sadece göstermek için buraya getirdim. Dip kökü kırıldıktan sonra kurumaya geçmiş arkadaşlar. Ha biz ne yaptık? Bir stres giderici vesaire eylemlerimizi yaptıktan sonra bu kuruma eylemine giren fidanlarımızın %50'sini %60'ını kurtardık. Ama siz kurtaramazsınız.
Videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Husus tekrarlıyorum. Fidan alacağınız yerde kese ya da saksı toprakla ilişkisi kesilmediyse dip kökü toprağa geçer. O fidanı oradan almak istediğinizde o dip kökündeki çapağı kırmak zorundasınız. Dip kökü çapağı, dibe giden çapağı kırdığınızda da arkadaşlar bu fidanlar fire verir. Minimum iyi niyetli olarak söylüyorum %20'si kurur. Bu videoyu seyredecek olan arkadaşlarımda bu hadiseler oluştuysa bir hastalık yoktur. Keçiboynuzu harnup kökten arkadaşlar çok fazla bir hastalığa şey yapmaz. Meyilli değildir. Tek sebebi vardır. Çapakta bir sıkıntı vardır. Arkadaşlar bir de ekerken bu saksı ya da poşette kesinlikle toprağını dağıtmıyorsunuz. Bakın o ağaç tutmaz. Tutarsa da şeydir. Hasbelkader tutmuştur. Bunu göz ardı etmeyin. Kesinlikle toprağın düzgünce altına çemberi çıkarın. Yarınızı yapın, toprağı doldurup poşetini çıkarın. Videolarım oldu biliyorsunuz. Yeni videolarda çekeceğim. Kaç metreye kaç metre nasıl bir ekim yapılması lazım bu videolarda, bu videonun arkasında arkadaşlar gelecek. Çünkü çok sorulan sorular. Fidan alırken bu hususlara dikkat edin. Ve bu hususlara dikkat etmezseniz toprağa geçmiş bir çapaklı fidanı aldınız arkadaşlar. Minimum iyi niyetli olarak söylüyorum %15 %20'si kurur. Görüşeceğiz inşallah.